Nevşehir'de yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde şehit öğretmen Aybüke Yalçın ve Ayşenur Alkan isimleri yaşatıldı. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla Nevşehir'de düzenlenen programlar kapsamında şehit öğretmen Aybüke Yalçın ve Ayşenur Alkan unutulmadı. Nevşehir Öğretmen Evi bünyesinde Nevşehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü, yazar Hülya Yüksel ve Uluslararası Sürdürülebilir Kalkınma Derneği İşbirliği ile Şehit Ayşenur Alkan Kütüphanesi, Vali İnci Sezer Becel, Uluslararası Sürdürülebilir Kalkınma Derneği Genel Koordinatörü ve Başkan Yardımcısı Eyüp Aba, İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Polat, yazar Hülya Yüksel'in katılımıyla açıldı. Diriliş Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi bünyesinde ise Nevşehir Milli Eğitim Müdürlüğü ve Uluslararası Sürdürülebilir Kalkınma Derneği İşbirliği ile Şehit Öğretmen Aybüke Yalçın Müzik Sınıfı açıldı. Vali Becel ve beraberindekiler müzik sınıfında öğrencilerin seslendirdiği Magusa Limanı türküsünü dinlediler. Bu anlamlı günde yapılan iki açılışta gerek öğretmenler gerekse öğrenciler tarafından büyük beğeniyle karşılandı.
Mağusa limanı, limandır liman alma. Mağusa limanı, limandır liman alma. Beni öldüren de yoktur liman. Beni öldüren de yoktur liman.